Yeni bir ets2 videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ETS2'de Ford F-Max yapacağım. F-Max biliyorsunuz oyun içerisinde yok. Mod olarak SimülasyonTürk yaptı. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Gayet güzel bir mod. Fakat modun içerisinde çok fazla aksesuar seçeneği yok. Keşke dokunabileceğimiz daha çok şey olsaydı. İnşallah en kısa zamanda onu da yaparlar. Biz de böyle daha zevkli bir şekilde modifiye yaparız. Videoya geçmeden önce yine hatırlatmalarımı yapayım. Ondan sonra hemen videomuza geçelim. Şu ilk hatırlatmam arkadaşlar, Discord sunucumuza bekliyorum. Sağ olsun gelen arkadaşlar var. Orada büyüyoruz. Modların bir kısmını paylaştım orada. Daha fazla mod paylaşacağım. Elime geçen, böyle hoşuma giden bütün modları orada paylaşacağım. Oradan hepsine ulaşabilirsiniz. Ayrıca hafta sonları düşünüyorum. Şey yapacağız. Çevrim içi konvoy yapacağız. Konvoylarımızı da bekleriz orada. Gelirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi bekliyorum. Şimdiden gelenlere çok çok teşekkür ediyorum. İkinci hatırlatmam arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, eğer beğendiyseniz, bakın beğenmediyseniz kesinlikle istemiyorum. Beğendiyseniz, videomu beğenirseniz, aynı zamanda bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Dedikten sonra hemen modumuzu modifiye etmeye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada Ford F-Max Steam'den yükleyebiliyorsunuz. Dışarıya vermiyorlar bildiğim kadarıyla. Sadece Steam üzerinden yükleyebiliyorsunuz. Linki aşağıya bırakacağım zaten. Mod bayisinden alıyorsunuz aracı. Çünkü araç normal oyunun içerisinde yok. Ford bayi yok, Ford yok. O yüzden mod bayisinden erişiyorsunuz. Ford'a geliyorsunuz. Burada sizi 4 tane seçenek karşılıyor. Bu 4 seçenekten istediğinizi seçebilirsiniz. Fark etmiyor. Hepsi aynı diyebiliyorum ben. İki tanesini seçtim, aynıydı. Şu ikisini seçmiştim sanırım. Aynıydı. Diğerleri de aynı diye düşünüyorum. Sadece renkleri farklı herhalde. Eğer farklıysa da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi siyahı seçiyorum. Siyah kalmayacak rengi. Bir tane skin yükledim Steam Atölye'den. Linkini bırakacağım aşağıya. Oradan indirebilirsiniz. Tek seçeneğimiz var kabinde. Başka bir seçeneğimiz yok. Kabin böyle. Yalnız bu aracı çift tekerli, yani arka tekeri olanı da yapmışlar diye gördüm bir yerde. Onu bilmiyorum nasıl yaptılar. Düşük şasi kendiyle beraber geliyor. Fakat düşük şaside şöyle bir sıkıntı var. Şuraya şey takamıyorsunuz. Demir takamıyorsunuz düşük şasi olduğu için. Buradan da Simülasyon Türk'e rica ediyorum. Bunu lütfen düzeltin. Ya da niye böyle olmasını istediğinizi bilmiyorum ama bence düşükte de buraya o demiri takabilmeliyiz. Takamadım. Bir daha deneyeceğim. Muhtemelen yine takamayacağım.
Onu da söyledikten sonra motor seçeneğimiz bir tane. 3 adet diferansiyel seçeneğimiz var. Diferansiyel diyorum, şanzıman seçeneğimiz var. 3 adet iç mekan seçeneğimiz var ama iç mekanda bir şey değişmiyor bende. Bilmiyorum, belki bende değişmiyor. Şöyle yukarıya bakalım. Arkaya bakalım. Yok. Yok abi, değişmiyor hiçbir yer. Neyse, şu GPS multimedyayı seçelim. Şimdi boyamız bir tane skin, yani boya indirmiştim. Bunu şeyden indirdim. Steam Atölyeden, oradan edinebilirsiniz. Linkini koyacağım aşağıya yine. Seçenekler var şöyle. Arkadaşların yüklemiş olduğu Baltrak Lojistik. Bu Türk bir firma sanırım. İki tane. Muhtemelen sponsor falan olmuştur buna. O yüzden eklemişlerdir veya tanıdıktır, bilmiyorum. Şunu seçtim, böyle modern bir kaplama olsun istedim. Oynayabileceğimiz yerler var fakat çok fazla seçenek yok arkadaşlar. İç mekana sonra geçeceğiz. Yine en alttan başlayalım biz. En alttan şu bu boyayı değiştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda şeye göre F-Max yazısının. Bu ön paçalıktı bunların adı. Bunları öğrenene kadar canım çıkacak herhalde benim. Şöyle bir seçeneğimiz var. Bak ne diyor mesela. Şunları seçebiliyoruz ama bunda da diyor aynısını. Yüksek şasiyi seçmemiz gerekiyor. Böyle yapalım. Yine boyalı olacak. 3 adet far seçeneğimiz var. Dark Lights diyor. Şöyle yakalım. Bunlar daha açık renkli. Bu koyu renkli. Ama şu güzel duruyor. Bunu güzel yapmışlar. Hoşuma gitti bu benim. Şöyle bir daha bakayım. Bu arada modellemeleri gayet güzel. Yani gayet şık duruyor. Burada şöyle bir seçenek daha var. Buraya slot ekliyor. Aynı zamanda başka bir şey yapıyor mu? Başka bir şey yapmıyor. Bunu takmaya gerek var mı? Bence yok ama bu zaten böyleymiş. Yani böyle de durabilir slot eklemek. Yani isterseniz ışık falan eklemek isterseniz. İki tane demir geliyor. Koruma demiri. Koruma demirlerini beğenmedim. Şöyle burada boyalı seçenek var. Piyano black seçeneği vardı bunun. Krom kaplama seçeneğimiz var. Boyalı slotlu var. Şöyle boyalı slotsuz var. Krom slotlu. Bak bunlar çok güzel. Bayağı bir seçenek vermişler burada. Şunlar piyano black sanırım. Siyah piyano black. Şöyle biz boyalı yapalım burayı. Slotlarımız kalsın şimdilik. Bir şey yapmayacağız. En son yaparız. Şöyle bir seçenek var. Krom. Yani çeşit çeşit krom seçeneği eklemişler. Bu da hoş olmuş. Bu güzel durdu yalnız şu an. İçinin boyalı olması. Bak çift renk boyası olması. Yani üzerinde çalışılmış bir mod.
Güzel, hoş. Şöyle var. Yine böyle boyalı seçenek var. Şöyle kromlu boyalı seçenek var. Piyano black var. Böyle. Şurada ne varmış? Burada Bunu ben sonradan ekledim. Bunu da ekleyeceğim. Steam Atölyeden indirdim bunu. Neon varmış. Şöyle böyle dursun abi. Böyle nasıl olacak bakarız. Şimdi en üstü kaldı bir de. Yine burada aynı piyano black seçenekleri falan var. Bunları siz bakarsınız, ben göstermeyeceğim. Şimdi şuraya niye dokunamadık biz? Ha, yanlış şeyi seçtik çünkü şuraya gelmedik, pardon. Sonra şuradan ne yaptık? Slotlu olanı seçelim. Şurayı komple bir yapabiliriz. Yapmayabiliriz. Bakalım nasıl görünecek. Burada da güzel seçenekler var. Böyle şöyle boyalı yapabiliyorsunuz. Boyalı slotsuz yapabiliyorsunuz. Piyano black yapabiliyorsunuz. Plastik artı boyalı yapabiliyorsunuz falan filan. Biz boyalıyı seçelim. Ya lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Şunu boyadıktan sonra şurayı da boyalı yapın be. Yani şu sileceklerin boyalı olması güzel oluyor bence. Silecekleri de boyayalım artık. Ha, ne diyorsunuz? Şuraya bir öpücüğümüzü konduralım gene. Ortaya bir F-Max amblemi logosu. Şuraya da bir Ford. Ben burada biraz abartıyorum. Seçenekleri göstermek için abartıyorum. Güneş siperimiz var. Farklı seçeneklerde. Oy, şu güzel durdu ha. Boyalı moyalı. Şöyle böyle seçeneklerimiz var. Bu da hoş durdu. Şunu seçeceğim. Yok, şunu seçeceğim de bu da öyle mi? Yani bunu seçmek istiyordum ama şunu seçeceğim ya. Ya bu ya da şu. Şu değil, pardon, şu. Bu daha bir hoş sanki, değil mi? Bu çok açık. Bu da mı çok açık? Yok, şu daha güzel durdu. Böyle şurayı boyayacağız. Şurayı nereydi la o? Şurası mıydı? Şurayı, ha, şuradan mı boyuyoruz? Nereden boyuyoruz lan? Ha, buradan boyuyoruz. Boyalı var yine, piyano black var, plastik var, boyalı slotlu var. Boyalı slotlu dursun, belki bir şey takarız. Burası, şurayı şuraya göre boyamak isterdim ama boyamıyor. O üzdü beni maalesef. Şurayı, şunun bütünlüğünü sağlamak isterdim. O açıdan kötü oldu. Başka neyimiz var? Neyimiz var? Kapı kollarımız, slotlu kapı kollarımız var. Kapıların buraya şey takabiliriz. Biraz takabilirim ya ışık bu arabaya. Yine şöyle arabayı düşürdük. Yine basık bir arabamız olsun istiyorsak eğer ne yapacağız? Aracımızı biraz daha düşüreceğiz. Şöyle.
Bunları da siyah yapsak. Bak burada bir sıkıntı var. Siyah parlak gözüküyor. Ben mat görünmesini isterdim bu siyahın. Keşke mat olsaydı. Şöyle şunu seçip şu ortadakini kaldıramıyor muyuz? Kaldıramıyor muyuz? Kaldırabiliyormuşuz. Şöyle siyah yapsak burayı. Bu güzel oldu. Şunu bir büyük yapalım. Büyük büyük kalsın ya. Şurayı da boyayalım da o sırada. Arkasını da boyayabiliyoruz. Simsiyah olsun buralar. Güzel olacak. Şöyle ortası düz de güzel oldu bu arada. Şunları takmayalım buraya. Şunları taksak. Bunları da siyah yap. Bunları yeşil yapalım bak. Bunlar, ben böyle bu tarz şeyleri seviyorum. Şöyle, yok yanlış şey yaptık. Bir saniye. Bunları şöyle yeşil yapsak, şöyle yapsak. Biraz daha koyu yapacağız sanırım. Şöyle. Aynen. Bu tarz şeyler benim çok hoşuma gidiyor. Arkayı da boyayalım. Şu üstünü de boyayalım. Boyamadan önce şunu bir değiştirelim. 50 kedayı yapalım. Bu arada bunların hepsinin şeyi var, linki var. Lastik jant modunda linkleri var arkadaşlar. Oradan bu lastikleri, jantları alabilirsiniz. Soranlar oluyor. Oradan ulaşabilirsiniz bu lastiklere. Şurayı bir hallediverelim de hemen. Bunu şu yapacağız. Siyah yapacağız. Şunları yapıp bunu yaptık değil mi öyle? Aynen. Önün şeylerini alalım, bir rengini alalım. Aynı renk yapalım. Buraya rengi kaydedelim. Sonra buraya geçelim. Bunun rengini kaydettiğimiz şeyi buraya da uygulayalım. Orta göbeği de yapsak mı acaba? Orta göbeği de renkli yapsak mı? Böyle yeşil. Şu göbek yeşil oluyordu sanırım. Şöyle. Fena durmadı. Ama daha kibar bir göbek bulsak da şöyle yeşile boyasak. Bu da olmadı. Bilmiyorum, ben bunlara karar veremiyorum ya. Şöyle yapalım. Heh, böyle iyi oldu. Sonra şu üstünü boyayacağız. Tek renk var. Şurada bir seçeneğimiz yok. Şurada bir seçeneğimiz var. Bakalım nasıl duracak. Şöyle kalkık oluyor. İyice kalkık oluyor. İyice kalkık güzel durdu. İyice değil de bir tık aşağısına şöyle daha kibar durdu. Böyle yapalım. Sonra yapmadığımız ne kaldı buralarda? Şuraya bir dokunamıyoruz. Şu kenarlara. Işık slotu eklense güzel olurdu.
Buraya boyalı ve şeyli yapacağız. Komple boyalı var mı? Komple boyalı ve slotlu. Aynen. Güzel oldu bu. Plastikti çünkü öbürü. Bunu değiştirmiş olduk. Yani şuralara ekleme ile slot seçeneğimiz arttı. Ben bunları göstermek amaçlı koyacağım. Siz de artık yaparsınız isterseniz. İşte dediğim olay basık olduğu için buraya ışık ekleyemiyorum. Bu hoşuma gitmedi. Güzel olmamış bence. Arkadaşlar oraya bir el atarsanız mutlu oluruz, seviniriz. Yani dokunabilelim be her yere. Bayrak koyabiliyorsunuz. Bayrak şeyini satın almanız lazım. İstediğiniz bayrağı koyabiliyorsunuz buraya şöyle. Ama bayrak güzel durmuyor. Şey olarak güzel durmuyor. Yani çok düz duruyor bayrak. Acaba dalgalanıyor mu giderken? Hiç takmadım, hiç bilmiyorum nasıl olduğunu. Üstü kaldı. Üstünde çok az seçenek var. Burada da keşke oyunun kendi verdiği şeylerle buraya dokunabilsek. O da çok hoşuma giderdi ama dokunamıyoruz. Bu da kötü olmuş sanki. Buraya korna takabiliyoruz. Hole korna takabiliyoruz. Bu da mesela bu araçlara gelen oyunun kendi getirdiği güncelleme diyebiliyorum. Çünkü normalde yoktu bunlar, sonradan çıkmaya başladı. Sadece korna slotu olarak. Bu da buraya uymamış. Şuraya artık ne takacağız? Buraya şey takmayacağım. Beyaz değil, sarı takmak istiyorum. Sarıları takalım. Üstüne şey takmayacağım bunun. Işık, ella falan takmayacağım. Başka bir şey kalmadıysa dışında hemen şey yapalım. Işıklarımızı komple takalım. Şu arkaya bir bakalım ne var. Bir şey yok. Şunu takabiliriz şöyle. Diğeri neymiş ona da bakalım. Yok. Bunu takalım. Tamam. Şimdi dışarıda ışıklarımız kaldı. Işıklarımızı bitirelim. Bunları takacağım. Takayım dursun. Siz kendiniz karar verirsiniz. Yani çok çok şey olsun diye uğraşmıyorum şu an. Hani göstermek amacıyla uğraşıyorum. Şöyle fena da durmayacak gibi ama. Bunlar tamam. Şuraya iki tane şey takabiliriz. Şöyle. Başka neresi vardı? Buraya takmayacağım. Abartmayalım o kadar da. Şuraya şöyle takalım.
Şimdi şuraya lollipoplar yok mu? Çıkmıyor. Site var mı? Site. Site'lar çıktı ama benim istediğim site'lar çıkmadı buraya ya. Şundan takalım bir tane. Bir tane de şuraya takalım şöyle. Tamam. Bakın bunlar RJL'nin şeyleriymiş bu arada. RJL'de gelenlermiş. Işık paketi konusunda bir çalışma yapmayı planlıyorum. Söyleyeyim arkadaşlar, eğer mod yapımından anlayan varsa, geçen videoda da söyledim. Lütfen benimle irtibata geçsin. Yardımcı olursa ben güzel modlar planlıyorum yapmayı. Bir ışık paketi yapmayı planlıyorum. Güzel bir ışık paketi eğer yapabilirsem. Aa, buraya Ford takabiliyormuşuz şöyle. İyi, güzel. Şuraya ne takabiliyoruz? Buraya her şey taktırıyor mu? Yok, her şey taktırmıyor abi. Bunlar bozuk bu arada. Bunları takamıyorum. Buraya bunu takmanın bir anlamı yok. Şuraya takalım. Buraya şey takacağız. Ne yazmıştım ben daha önce ya? Şu az önce çıkanlar neydi abi? Şuraya çıkanlar. Adı ney bunun? Custom Lollipop. Buraya takamıyoruz mu o lollipop'u? 50K yazalım bakayım. Çıkıyor mu? 50. Heh. Bunu takalım buraya. Şöyle. Başka bir ışık takabileceğimiz bir yer var mıydı? Başka ışık takabileceğimiz bir yer yok herhalde. Bunları silelim. Varsa da hatırlamıyorum şu an. Şuraya takabiliriz ama işte şey yok. İzin vermiyor. Yükseltip takabilirsiniz siz isterseniz. Dışı tamam. İçine geçelim. Direksiyon değişebiliyor. Cecil'ın şeyi de aşağıda açıklamalar kısmında. Aksesuar paketi. Oradan yapabilirsiniz. Cecil'ın direksiyonları. Cecil'ın baya baya bir şey var bu arada. Şuralara mesela bir şeyler, bir Vivident koyalım. Bir tane petibör koyalım. Bir de ne koyalım buraya? Burnumuz akarsa malum korona var. Silelim. Şeyimiz yok ama ıslak mendil niyetine kullanalım bunu da artık. Buraya bir tane koku koyalım. Bir saniye.
Şimdi buraya bir tane koku koyacağız. Şöyle yeşilinden koyalım. Bir tane ne koyalım buraya? Osman dayımız burada olacak mı acaba? Şunu koyalım da onu yakacak bu ya. Neyse buradan sonrasına koymayalım. Şu var orada. Şimdi buraya ne koyabiliriz? Bu biraz şey. Bayrağımızı koyalım buraya. Ambiyans ışığımız tepe. Ha, dur bir saniye. Bir şey daha yüklemiştim. O çıktı mı? Ha şu. Bu muhtemelen iç mekan ambiyans ışığı arkadaşlar. Bunu klima da koyabiliyorsunuz. Bunu unutmuşum. Kusura bakmayın. Şunu göstermeyi. Mavi iç mekan ışığı diyor. Muhtemelen iç mekan aydınlatması. Bunu en sonunda bakacağız. Çıktıktan sonra. Şuraya bir tane şey koyalım. Navigasyon. Şurada ne varmış? Yani buraya hala bir şey koyabiliyormuşuz. Yani bu içeride seçenekler çok. Tespih koyalım buraya da bir tane. Osman dayımız burada mısın Osman dayı? Geçtik mi? Geçmedik. Osman dayı bize küsmüş. Ters oturdu Osman dayı. Bir tane varmış Osman dayı seçeneğimiz. Şöyle yapalım. Şuraya yastık koyalım yine. Kiss me baby one more time. Bundan koyalım buraya. Buraya çanta koyalım. Yok ya. Havalar soğuk gidiyor hala malum. Kış bitmedi. Battaniyemizi koyam. Battaniye şöyle siyah bir battaniye koyam. Şuraya da bir F-Max yeşilimiz yok mu? Sarımız var. Başka ne var? Şurada vardı bir tane de. Mavi var. Kırmızı iyidir ya. Kırmızı koyam. Aha şurada bir şey gördüm sanki. Oo, arkaya geçtik la. Bayağı döndük dolaştık geri. Nereye geldik biz? Buraya nasıl geçeceğim ben şimdi geri? Geçirmiyor buraya. Neyse. Tamam. Bitti burası. Şunu koyduk, onu koyduk, onu koyduk, onu koyduk. Ha dur bir saniye. Burada koymadığımız bir şey var. Şu perdelerden koysak mı acaba? Perde mantıksız olur ya. Arabayı biraz... Aa bu da ışıklı. Işıklı gibi geldi bana bu ya. Neyse dışarıya çıkınca bakarız ona da. Tamam böyle olsun. Şimdi şuraya bir tane şey koyalım. Böyle yeşilinden. İçi de tamam. Dışına tekrar bakalım. Ne var ne yok. Buldu herhalde ya. Onayla abi. Satın alalım bunu. Bunu satın aldıktan sonra bir tane de Dorse yapalım buna. Bir tane de ben turuncu yapmıştım. Artık bunları şey yapıyorsunuz. Farkına varıyorsunuz diye düşünüyorum. Dorse yöneticisinden dorse alımı. Yani güzel olsun videomuz diye ben önceden şey yapıyorum arkadaşlar. Kron alalım mı dorseyi? Yok. Bunu da ışıklı yani bir tür ışıklı yapabiliriz. Bu arada bu dorsenin ekstra slotlusunu buldum. Muhtemelen ben de ondan dolayı çıkıyor şu. Şunu göstereyim bir de. Şurada bak bunda çıkmadı. Neyde çıkıyor abi o zaman o? Bir dakika. Şöyle gene çadırlı alalım ya. Tenteli. 3 dingilli. 3 akslı her neyse. Bunların adını da bir söyleyin ya. Ben tam emin değilim. Yanlış söylerim diye de söylüyorumdur da gerçi de. Arabamızı koyalım önce önüne. Aa, arabamızı seçmedik ki. Dur bir saniye. Çekicimizi seçelim önce. Çekici yöneticisinden. Dur diyelim. Turuncu da fena değil değil mi? Şöyle bir de bakalım arabaya. Nice. Şimdi dorse alımına girelim. Şuna şu üçlüden alalım bir tane. Hemen aracımızı oturtalım buna. Tamam, 3 teker. Şimdi siyah yapacağız bunu. Şöyle renk seçeneğimiz var. Biraz karıştıralım. Ben severim karışık renk şeyleri. Burası siyah olsun. Tamam. Şimdi burası beyaz olmasın. Burası yeşil olsun. Şu yaptığımız yeşilden. Şurası siyah olsun. Tamam. Şurası da yeşil olsun. Şöyle. Biraz çorba oldu ama olsun abi. Arkayı da öyle yapacağız. Şuralara şöyle. O slotlar şu an çıkmıyor bak. Bir önceki videomuzda çıkmıştı bu slotlar sanırım. Bunda çıkmadı. Demek ki modda şey oldu. Çakışma oldu diğer modlarla. O yüzden çıkmadı. Bu arada birazcık da ondan bahsedeyim. Arkadaşlar ETS şöyle sistem nasıl işliyor bilmiyorum ama ETS'de bir sıkıntı var. Yani bazı modlar birbiriyle çakışıyor. Çakışma sebebi de ne inanın bilmiyorum. Bilsem yardımcı olmaya çalışırım bu konuda. Ama neden olduğunu bilmiyorum. O yüzden bazı modlarınız gözükmeyebiliyor. Bunları siyah yapalım.
Şu güzel sanki ya. Bu güzel. Şöyle siyah. Bunda şey gözüküyor mu? İnşallah gözüküyordur ya. Yok abi, hiçbirinde gözükmüyor bunlar. Şu LS jant şeyinde gözükmüyor hiçbiri. Tamam, şunu yaparız biz de. Şöyle boyayalım burayı. Şeyi anlatıyordum, modları. Çakıştığında modların sırasını değiştirin, öyle deneyin. Ya da onunla çakışabilecek modları biliyorsanız eğer onları değiştirerek deneyin. Bazen dediğim gibi modlar birbiriyle çakışabiliyor. Ben öyle çözüyorum. Nedenini bilmiyorum. Niye öyle oluyor? O konuda hiçbir fikrim yok. Olsa inanın söylerdim. Arkasını boyayalım. Ondan da ufacık bir bahsetmiş olayım. Şunlara da bir bakacağım. Şöyle simsiyah yapalım burayı. Burayı da yine dolaplı yapalım. Dolap lazım abi bize. Dolap olmazsa olmaz. Bunu da onaylıyorum ve satın alıyorum ve şuraya getireyim. Şimdi bunu da takalım. Ne yapacaktım? Dorseyi takacaktım. Şöyle kullan diyorum. Ayrıca bundan sonra videolarımda ekstra farklı dorse modları da koyacağım. Öyle deneyeceğim. Umarım onlar da hoşunuza gider. Bunu nereye indirelim? Bu arada bu haritamızda Rota FG haritası. Eğer isterseniz bu haritayı da detaylı bir şekilde anlatır, paylaşırım sizlerle. Şuraya koyayım ya şöyle. Aracımız böyle yılan gibi bir araç oldu. Şöyle bir çalıştıralım. Sesi fena değil aracın. Şöyle ışıklarımızı da yakalım. Bir akşam yapalım. Işıkların yansıması falan güzel. Farımıza yani o yanmıyormuş. Şimdi O'ya bak. Oo, güzel. İç mekan hoşuma gitti ışığı. Ama biraz daha aydınlatsa güzel olurdu ya. Camlarımızı açalım, nasıl geliyor sesler. Güzel. İç falan. Ha, bak bu arada multimedya seçtik ya içini. Multimedya gözüküyor. Tamam. Dorsemizin arkasında da ışıklarımız var. Böyle şöyle gündüz yapalım tekrar.
Başka göstereceğim bir şey var mı? Şöyle sinyalleri göstereyim. Sinyallerimiz de güzel. Plakamız değişmedi aracımızı aldığımız için. Plakamızı koyamadık şu an. Böyle bir araç arkadaşlar. Ford F-Max isteyenler için inşallah güzel bir seçenek olmuştur. Şöyle daha güzel bir yere koyalım da daha böyle ışıkta bakalım bir de. Şöyle koyayım. Işıkta da görelim aracımızı son olarak. Bu da fren ve şey sesimiz. Bu fren sesimiz. Bu da el freni sesimiz. Aynı iki sesle. Böyle arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer yapmamı istediğiniz herhangi bir araç, bir mod varsa söyleyin, yorumlarda belirtin. Ben de size onları elimden geldiğince güzel bir şekilde modifiye edip göstermeye çalışayım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.